Merhaba, ben Mine Güzel. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Muharrem ayının onuncu günü olarak da bilinen aşure günü hepimize mübarek olsun. Kurban kesenlerin mutlaka evinde kaynatması gerekiyor. E, lafı çok uzatmadan size en kısa bir şekilde nasıl aşure yapılır tüm detaylarıyla da açıklamalar kısmına yazacağım. Mutlaka açıklamalar kısmını dikkatli bir şekilde okursanız aşureniz gerçekten çok lezzetli olur. Şimdi e, akşamdan yaptığım işlemleri size teker teker anlatacağım. E, şimdi arkadaşlar akşamdan e, görüntü çok güzel çıkmadığı için ben çekmedim ama size detaylı bir şekilde anlatacağım. bir kilogramlık aşurelik buğdayımı suyu berrak olana kadar yıkadım. Yıkadıktan sonra normal çeşme suyunda bir leğenime ısladım. Yani en az vaktiniz yoksa altı saat, ben on saat beklettim. Sonra tekrar o yıka, suyumuzu süzelim. Süzdükten sonra tencereme aldım buğdayımı. Üzerine sekiz litre su ekledim kettle'ımda kaynatarak. Şimdi e, ocağımın altını yaktım. E, Kettle'dan tekrar su eklemeye de devam edeceğim. E, yaklaşık yedi kettle e, su kullanacağım. Geçen sene yedi kettle kullanmıştım. Tabii ki kullandığımız diğer malzemelere göre de değişiyor. Şimdi kaynamaya bırakalım. Güzelce kaynasın. Diri kalmasın. Diri kalırsa şekerimizi koyduğumuzda e, daha da sertleşebilir. O yüzden güzelce pişmesi lazım. Akşamdan nohut ve kuru fasulyemi pişirdim. Kuru üzümümü ve kuş üzümümü de ısladım sabaha kadar. Rengini güzelce suyuna saldılar. Bademlerimin üstüne de kaynar su döktüm. Kabukları çok çabuk soyuldu. Siz de bu yöntemle soyabilirsiniz. Kavrulmuş fındık aldım. Kabuksuzdu. Eğer kabukluysa kavurarak kabuğunun çıkmasını sağlayabilirsiniz. Fıstıklarımı da kabuksuz olarak aldım. Eğer bu şekilde biraz hazır olarak da alırsanız çok kolay bir şekilde yapabilirsiniz. Güzelce pişip kaynamaya başladıktan sonra nohutumu ve kuru fasulyemi ekliyorum. Miktarı size kalmış. Ben birer su bardağı olarak pişirdim. Ekledikten sonra da bir buçuk kilogram şekerimi ilave ediyorum. Damak tadımıza göre e, sonradan miktarı da arttırabiliriz. Nohut miktarını birazcık daha arttırdım.
Şimdi bir fincan pirincimi ekliyorum. Güzelce yıkadım. Aslında şekeri koymadan önce koyarsanız daha iyi olur. Ben yine unuttum. Video çekerken çok heyecanlanıyorum galiba. Bir fincan şehriye, bir fincan da bulgur ekledim. Yaklaşık bir yarım saat kaynadıktan sonra iki su bardağı süt ekliyorum. Renginin beyaz olması için. üç adet kabuk tarçın, yetmiş beş gram susam ekliyorum. Servis yaparken de üzerine kavrulmuş susam ekleyebilirsiniz. iki yemek kaşığı çörek otu, iki adet limon, iki adet portakal kabuğunu çok ince bir şekilde doğradım. Kuru incirlerimi de ekliyorum. Kendim kuruttuğum için gerçekten bayağı kuru. Bu hazır olanların içi yumuşak olanlardan eğer kullanırsanız biraz daha geç ekleyebilirsiniz. İçi yumuşak olanlardan olmadığı için şimdi ekliyorum, güzelce pişebilmesi için. Karanfillerimi elmama batırdım, içine atıyorum. İlk önce bir buçuk kilogram şeker eklemiştim. Kıvama göre ekleyecektik. Bir su bardağı daha şeker koydum. Tadına göre tekrar ekleyebiliriz. Bir en az yirmi dakika, yarım saat kaynadıktan sonra kuru kayısımı da ilave ediyorum. Şimdi kuruları eklemeye başlayalım. yedi yüz gram çiğ fıstığım var. İsterseniz yarım kilogram da kullanabilirsiniz. Şu ilk önce hepsini eklemeyeceğim. Fındığımı ekliyorum. Kavrulmuş fındık. Sanırım birazını ayrı bir kaba almam gerekecek. Çünkü çok fazla doldu. Çok fazla dolduğu için üzerinden birazcık aldım. Şimdi bademlerimi ekliyorum.
Kuru üzüm, kuş üzümü. Fıstıklarımı da eklemek istiyorum ama ee, inşallah taşmaz. <laughs> Tam ağzına kadar doldurduk. Şöyle yavaş, dikkatli bir şekilde karıştıracağım. Böyle de biraz kaynamaya bırakıyorum. Toplamda iki kilogram şeker kullandım. Geçen sene de iki kilo kullanmıştım ama garanti olsun diye ilk önce bir buçuk koyuyorum. Sonradan ekliyorum. üç su bardağı yarım kilogram şekere denk geliyor. Videomu buraya kadar izlediyseniz lütfen bol bol yorum yapmayı unutmayın. Beğeni yapmayı, tabii ki de kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Annemden gördüğüm ve kendimin de uzun zamandır yaptığım bir tarif. Gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.